Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir kamera açısıyla beraberim. Artık e, tamamen yayın ve oyun videolarında da e, kullanacağım şu kamera açısı setup'ını hayata geçirdim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir D D R dört sistem toplaması yapacağız. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, merakla uzun zamandır beklediğiniz, hatta aranızda özellikle D D R dört sistem soran arkadaşlar vardı. E, o video artık geldi. Şu anda D D R dört sistem toplamamız için ilk başlangıç olarak elimize <laughs> alacağımız bir kasa. Standart bir kasa, en ucuz. Aslında böyle uygun fiyatlı sistem toplama videolarında kasa önermiyorum. Eski bir kasa kullanabilirsiniz ama özellikle hava akışı iyi olmalı ya da böyle ucuz bir kasa kullanabilirsiniz. Ucuz olmasına rağmen güzel bir kasa. Evet arkadaşlar, bu sistemde kullanacağımız bileşenler öncelikle e, şu kasa, şu anda üzerine montelemiş olduğum bir adet P S U yer alıyor. O P S U'muzun modeli de şu anda kasamızın üzerinde bulunan PowerBoost markasının Fury beş yüz elli watt seksen plus sertifikalı bir güç kaynağı arkadaşlar. Bu üzerine monteli, buna tekrardan değinmeyeceğim. İkinci elde yaklaşık bin ila bin beş yüz lira arasında bulabiliyorsunuz ki muadillerini, çok daha iyilerini bin beş yüz lira bile bulabiliyorsunuz. Şu anda benim uzun süredir kullandığım için bunu yıpranma payıyla beraber ben buna bin lira e, fiyat biçeceğim. Şu görmüş olduğunuz kasamıza fiyat biçmiyoruz. Önceki videolarda tanıklık etmiş olduğunuz, yine incelemesini yapmış olduğum Asus'un R O G Strix B dört yüz altmış H anakartı ki H Gaming anakartı arkadaşlar. Anakart gerçekten D D R dört sistemlerde üst düzey bir anakart. Çok e, performanslı, e, yüksek bileşen kalitesine sahip e, bir anakart. Normalde böyle uygun fiyat sistemleri bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü ben bunu çok uygun bir fiyata aldım. Bunu bu sisteme dahil edeceğiz. iki bin iki yüz T L'ye almış olduğum bir oyuncu anakart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın dört RAM slotlu, iki adet M iki S S D girişli bir anakart. Yani ben elimde olduğu için ve ayrıca bu tür anakartları böyle uygun fiyatları bulabildiğiniz için bu sisteme dahil ediyorum. Daha sonra kullanacağımız RAM uygun fiyatlı ama performanslı bir D D R dört R G B RAM. R G B olmayan standart bir RAM kullanabilirsiniz. Fiyat performans arıyorsanız. Galiba Sirius Vega diye geçiyordu. E, C L on dokuz gecikme değerine sahip bir RAM'i arkadaşlar. Gayet güzel ve şık bir tasarıma sahip. Şöyle görünüme sahip, köşeli. Etiketinde yer aldığı üzere on altı gigabayt D D R dört üç bin megahertz D D R dördün bir RAM'i. Bunu kullanacağız bu anakartın üzerinde. Kutusunu şuraya alıyorum. Arkadaşlar işlemci olarak da Intel Core i üç on bin yüz beş F işlemci kullanacağız. onuncu nesil. İkinci elde yine uygun bir fiyata bulabilirsiniz. Siyah fanlı olarak bakın şöyle kutusundan çıkıyor. Bu onuncu nesil on bin yüz beş. Bu en yeni çıkan mavi kenarlı dizayn edilmiş fandan bir önceki e, yine de şık görünen bir fan ve bunun üzerine güzel duruyor. Şunun altını şu anda monteli ve termal macun kısımlarını es geçeceğim ve üzerine direkt kurulu şekilde bunu kasaya monteleyeceğiz. Geçenlerde yine videosunu yapmış olduğum E V G A markasının R T X iki bin altmış modeli altı gigabaytlık bir kart arkadaşlar. Gayet performanslı, güzel bir kart. Üzerine termal ped bakımlarını yaptık. Biraz masraflı oldu. İşlemler yaptık. Mecburi bir şekilde sistemimizde kullanacağız. Intel Core i üç on bin yüz beş ile tam olarak darboğaz yapmadan tüm performansını alabileceğiniz şekilde bir sisteme dönüştürecek. Gördüğünüz gibi E V G A kartımız da burada arkadaşlar. iki bin altmış kartımız yandan da böyle gözükecek. Bu şekilde bir kart arkadaşlar. Bunu da sistemimizde kullanacağız. Ben iki terabaytlık Kioxia'nın Exercia galiba Plus G üç model M iki S S D'sini monteledim. Direkt setup'ımız temiz bir setup olacak. Şu anda sadece işlemcimin kutusu mevcut değil aslında. Bir yerlerde ama onu şu anda ulaşamadım, o yüzden şu anda kutulu olan ürünlerimiz şunlar. Zaten ikinci el bir sistem toplamamız olacak. iki bin iki yüz T L anakart artı üç bin yedi yüz elli T L ekran kartımız, en düşük fiyatıyla bin T L'ye bulabileceğiniz D D R dört RAM'imiz, yine en düşük bin T L'ye bulabileceğiniz P C U'muz, M iki S S D yüksek kapasitede kullanıyorum. Yeterli performansa sahip uygun fiyatlı bir SATA S S D sekiz yüz T L gibi bir fiyattan başlıyor. iki yüz elli altı gigabayt olarak onu da sistem fiyatına dahil ediyorum. İşlemcimizi de ikinci el olduğu için ikinci elde yine bin T L gibi bir fiyata bulabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar bütün fiyatlarımızı da hesapladıktan sonra şu anda şu an toplayacağımız sistemimiz dokuz bin yedi yüz elli T L gibi bir fiyat bandında oluyor. Yine biz buna on bin T L diyelim. on bin T L'ye iki bin yirmi beş bitmek üzereyken iki bin yirmi altıya yakın e, toplayabileceğiniz D D R dört fiyat performans bir sistem olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Kasamızın üzerine montajlama işlemlerine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen e, ön tarafa geldik ve kasamızı şu şekilde sizlere gösteriyorum. Hemen üzerine hemen B dört yüz altmış H Gaming anakartımızı monteleyeceğiz. Ayrıca de e, zaten hazırda şu an P S U'muz altında monteli ve üzerine biz anakart, işlemci ve e, M iki S S D üçlememizi şu şekilde direkt montelemiş bulunacağız. Kendinden aynalı bu arada. Kasanın üzerine takmıyorsunuz. Arkadaşlar en kötü tarafı e, hadi anakartımız çok büyük. A T X bir boyutta anakart ama e, kasaya montelemesi <laughs> kötü. Kasaya gerçekten tam sığıyor. O yüzden kasa büyük olsa ama ben kasanın daha büyük olmasını istemezdim açıkçası. Şu sıkıcı kısmı hemen sizler <laughs> geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, anakartı üzerine konumlandırdım. Şu anda da vidaları hızlı bir şekilde monteleyeceğim. Vidaların montajlama işlemini bitirdim. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz kasa üzerinde şu şık bir anakart gerçekten güzel duruyor. Gerçekten en gıcık işlem olan şu uyuz e, power switch kablolarını takacağım. Şöyle yakınlaştırayım hemen size hızlı bir zoom ile. Şu gıcık kabloları takmaktan nefret ediyorum. Keşke bunlar yok olsa arkadaşlar. Keşke dünya üzerinden silinse, yok olsa dediğimiz power switch pinlerini taktım. Bu şekilde bunu da yerleştirdik. Hemen burada Allah'tan bu PowerBoost markasının kablo kalitesi gerçekten güzel arkadaşlar. Hem sağlam hem sert kabloları.
Şu direkt ilk slotu takıyorum. Neden ilk slota takıyorum arkadaşlar? Direkt işlemciye en yakın kısmı takıyorum ki şu aralarda boşluk kalınca bu slotun içine toz doluyor. Önünü böyle set gibi kapatıyorum. Oraya çok toz ulaşmasın diye ben burada kendimce bir önlem alıyorum. O yüzden tam olarak işlemcimizin dibine takıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi dümdüz bir şekilde oturmuş bulunuyor. Sırada arkadaşlar son olarak E V G A markasının R T X iki bin altmışı var. Bunu da güzel bir şekilde şöyle üstteki sokete takacağım. Oturmasının sesini bekliyorum ve oturdu. Vidalamasını yaparken size önerim. Vidanızı tam sıkmadan önce şu soketlere bakın. Soketler kasayla tam düz orantılı olsun ki daha sonra pişman olmayın. E, soketler yukarıda kalıyor. Bu sefer de kablonuz takılmıyor. Ve arkadaşlar kasamız hazır demeden önce e, çalıştırdığımda ah be niye çalışmadı bu dememeniz için şu parçayı unutmamamız gerektiğini de sizlere hatırlatayım. iki bin altmışımız sekiz pin güç beslemesi istiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde montajlama işlemimizi bitirdik. Şöyle kasamızda önden bu şekilde gözüküyor. Kapağını kapatmadım. Güzel bir şekilde çalışmasını görün diye. İlginçtir ki gerçekten tekte çalıştı. Normalde illa bir aksaklık olur. Burada yine geçenlerde videosunu yapmış olduğum bir monitör. Hızlı bir şekilde sistemimiz açıldı ki içerisinde sistem kurulu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz sistemimiz hazırladık. İşlemcimizin kutusunu da hemen şuraya konumlandırdım. Arkadaşlar öncelikle evet, yapmak istediğim test User Benchmark testiydi. E, sistemimizin ne kadar performanslı çalıştığını bu şekilde kontrol edebileceğiz. İşlemcimiz güzel, geçerli bir sonuç alıyor ve gayet sistemimiz uyumlu ve stabil çalışıyor. Tek eksiğimiz e, üç bin megahertz'de kullanabileceğimiz RAM'imizi şu an iki bin altı yüz altmış altı megahertz'de kullanıyormuşuz arkadaşlar. E, bunu verdiği e, şu kabul edilebilir ve az önceki e, kötü gibi ibare anladığım kadarıyla tam olarak e, sınır e, performansta oldukları için işlemci ve ekran kartı uyumunun diye düşünüyorum. Bu konuda daha e, bilgili arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda beni aydınlatsın. Çok hakim değilim arkadaşlar benchmark'a. Şu an harika aldı işlemcimiz. Yine de e, özetlemesini size bırakıyorum arkadaşlar. üç D Furmark testini isterseniz bir ekran kartı için yapalım arkadaşlar. Furmark'ta bin seksen piksel monitörümüz zaten. E, iki bin altmışımızı güzel bir şekilde verdiği çözünürlükte test edelim arkadaşlar. Isınmasından ziyade tercih etmeyi düşünmek istemeyen arkadaşlar kesinlikle başka kartla yönelebilirler. Ben e, iki bin altmış sevdiğim bir kart olduğu için stabil bir kart ve güncellemeler hala devam eden güncel bir kart olduğu için kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu an yetmiş iki yetmiş üç derecelere kadar ulaştı arkadaşlar. Aldığımız değerler bunlar. Furmark testini merak eden arkadaşlar buradan hemen göz atabilirler. Ekran kartımız e, Intel Core i üç on bin yüz beş işlemci ile verdiği performans bu şekilde.
Evet arkadaşlar, artık son olarak oyun testlerimize geçebiliriz. Şu anda canlı olarak herhangi bir kayıt uygulaması kullanmadan iki adet test etmek istediğimiz oyunu ekledim. Forza Horizon dörde öncelikle bir giriş yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Forza Horizon dördün benchmark modunu açıyorum. Forza Horizon beş ile benzer grafiklere sahip olduğu için ben Forza Horizon dördü kullanıyorum ki zaten bilgisayarımda bulunduğu için aktif olarak kullanmam nedeni bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ultra işleyici kalitesinde, ultra ayarlarda Forza Horizon dördün benchmark testini yapmakta bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi grafik, grafiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırırsam ekranın içine kadar girdim. Şöyle aldığımız değerler bu şekilde. altmış yetmiş F P S, ortalama yetmiş F P S alıyoruz arkadaşlar şu anda. Şu anda gün ışığının daha çok hakim olduğu benchmark testindeyiz. Şu anda başlarda zorlayıcı, en zorlayıcı durumlar başlarda yer alıyor. Forza Horizon dört yine biraz daha bu sistem için e, hafif zorlayıcı, çok zorlayıcı değil. Çok zorlayıcı oyuna birazdan geçeceğiz. Şu anda gördüğümüz de derece, ekran kartı derece değerlerimiz yetmiş. yetmişi çok fazla aşmıyor arkadaşlar. Kullanımımızda yüzde seksen. İşlemcimizle birlikte belirli kısımlarda daha darboğaz gibi gözükebilir. Çok minimaldir ve e, oynanışı etki etmeyecek bir e, darboğaz söz konusu olabilir. Ama arkadaşlar bu darboğaz sayılmaz. Çünkü grafiklerimizi yükselttiğimizde darboğaz ortadan kalkacak. İşlemcimizde tam yükte, ekran kartımızda tam yükte kullanılacaktır. Gördüğünüz şu an düşük ışıktaki değerlerde yüz F P S civarında e, gayet daha kolay bir işlemeye sahip oluyor bu tür karanlık ortamlarda. Gördüğünüz benchmark sonuçlarımız bu şekilde. seksen sekiz F P S e, anladığım kadarıyla ortalama F P S almışız. Gayet güzel arkadaşlar. Şu anda şu sistem için Forza Horizon beşte çok daha farklı bir e, test sonuçları alacağınızı sanmıyorum. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Resident Evil dört oyunumuza giriş yapıyoruz. Aktif bir şekilde zaten şu anda oynadığım bir oyun arkadaşlar kendisi. Capcom. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza giriş yapmış bulunuyoruz. Şu anda menü, Resident Evil dördün menüsü gerçekten e, oyundan farksız bir zorlayıcıya sahip arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ekran kartı yüzde yüz kullanıyor ve yetmiş yedi derecede. Az önce yüzde seksen kullanımda yetmiş dereceyi anca buluyordu. Şu anda yüzde yüz kullanımda da sekiz dokuz derece bir fark söz konusu. Ayarlara bakmak istersek şu anda grafiklerimiz arkadaşlar e, orta ve yüksek arası grafikler. Şu anda çok zorlayıcı yapmadım ama yine de e, bu sistem için gayet yüksek değerler. Çözünürlüğünü yüzde yüz olarak ayarladım. Yani net bir şekilde Şu anda giriş seviyesi yüksek ayarları, yani Resident Evil dördün detaylı ayarlamalarından bahsedersek yüksek görüntü kalitesinin ilk seviyesi gibi düşünebiliriz. Yüksek ayarlarda Resident Evil dördün oyunumuzun aldığı F P S değerleri bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha sizi ışıklı ortamlara götüreyim. Şu anda oyunumuzun son derece kızıştığı ve güzel olduğu bölümlerdeyiz. Sıcaklık değerleri bu şekilde. Ekran kartımız yetmiş altı derece. Bu ekran kartına göre gayet iyi ve kabul edilebilir bir değer. Çünkü R T X iki bin altmış ekran kartı gerçekten ısınan bir kart arkadaşlar. E, işlemci sıcaklığımız altmış üç derece. yüzde seksen kullanımla. Ekran kartımız da yüzde altmış kullanıyor. Şu anda çok daha fazla kullanacağı yerlere geliriz. E, şu an sizin için e, ekran kartını zorlamak adına e, biraz daha yükünü arttıracağım ekran kartımızın. Doku kalitemizi direkt bir gigabayta çıkarıyorum ve doku kalitesi, doku filtresi kalitesinde en yüksek e, X on altıya çıkarıyorum şu anda. Bellek kullanımımız da artmış bulunmakta. E, aktif olarak şu anda yetmiş altı yetmiş yedi derecede e, ekran kartımız sıcaklığı seyrediyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hemen biraz daha farklı yerlere gidelim, dolaşalım. Arkadaşlar aldığımız F P S değerleri de e, ortalama yüz F P S ve yetmiş seksen F P S en düşük gördüğümüz şekilde, en fazla, yani en düşük yetmiş seksen F P S'lere düşüyor. Anlık drop söz konusu değil çünkü e, darboğaz yapmıyor sistemimiz. Darboğaz yapsa da bu droplardan dolayı rahat bir şekilde oynanış sunamaz size arkadaşlar. Şu anda almış olduğumuz değerler bu şekilde. Yani anlayacağınız kısaca ekran kartımız yüzde yüz kullanımda en fazla verdiği sıcaklık seksen derece civarında oluyor arkadaşlar ve e, aldığımız F P S değerleri de yetmiş seksenin altına düşmüyor ki şu anda yeni nesil e, zorlayıcı bir oyun olarak Resident Evil dört D D R dört sistemimizde gayet güzel sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bu toplamış olduğum D D R dört e, fiyat performans diyebileceğimiz sistemi beğenmişsinizdir. Çok daha zorlayıcı şekilde testler yapabilirdim ama şu anda elimde de şu anda bulunan oyun bu. Resident Evil dörtte son derece e, zaten zorlayıcı ve yeni nesil bir oyun. üç bin yedi yüz elli T L'ye gerçekten çok fazla e, iyi performans verebilecek bir kart bulamıyorsunuz. Ve yeni nesil oyunlarda hem performans almak hem de uygun fiyata bir sisteme ulaşmak için güzel bir seçenek. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, aklınıza takılan lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni de bu konuda aydınlatırsınız. Takipte kalın, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.